Sevgili takipçilerim, kitap severler, kitap kurtları ve sınava hazırlananlar, eserleri, klasik eserleri tanıtmaya devam ediyorum size. DUHTER İ HİNDU, Hintli Kız, Abdülhak Hamit Tarhan'ın oyunu bin sekiz yüz yetmiş beşte yazılmış. İçinde bir de manzum parça bulunan düz yazı oyunda Hindistan'daki İngiliz subaylarından Thompson bir Hintli kızla sevişmektedir. Bir gün Elizabeth'e rastlar, onu sever, Hintli kızı ihmal eder. Elizabeth oradaki yüksek memurlardan Bortel'in karısıdır. Thompson, Thompson'la ilişkisini bilen Hintliler, Hintli kız da yaşlı bir Hintliyi evleni-, evlendirirler. İhtiyar ölünce Hint adetlerine göre kız yakılacak, görevi dolayısıyla da, da Thompson bunu önleyecektir. Yaşlı koca ölür. Thompson kızdan kurtulmak için geleneğe göz yummak ister. Fakat kızla arasındaki ilişkinin iç yüzünü bilen Hintliler Thompson'un da kızla beraber yakılmasına karar verirler. Ancak Thompson halka, e, karşı adaletli davranacağına söz vermesi üzerine kızı da Thompson'u da yakmaktan vazgeçerler. Evet, değişik konulu bir, e, eserimizdi. İyi okumalar dileyelim.